Haydi gelin hep birlikte Turhal'ı tanıyalım. Turhal nasıl bir yer mi? Hemen anlatayım sizlere. Samimi, içten, dürüst, mert, yiğit insanların yaşadığı yerdir Turhal. Gülen gözler, samimi yüzler görürsünüz orada. Turhal'a girdiğinizde girişte pancar heykeli karşılar sizi. Turhal'ımızın sembolüdür pancar. Tüter ocak ocak, bucak bucak kokar pancar. Kimimizin ekmek kapısı, kimimizin emeği, kimimizin babasının kokusudur işte o pancar kokusu. Babalarımızın üzerine sinen kokudur o. Buram buram emek kokar. Haydi biraz ilerleyelim de Kesikbaş Camisi'ne gidelim. Kesikbaş Camisi vardır ırmağın kenarında uzanan. Birçok Müslüman görürsünüz orada secdeye kapanan. Hemen karşısında kule bekler sizi. Tüm heybetiyle Turhal'ı izler tepeden. Biraz gittiğinizde Merkez Camii'yi görürsünüz. Tüm esnafa kucak açan Merkez Camii'yi. Pazarları vardır boylu boyunca Turhal'ın. Çarşamba günü kurulur pazarın hası. Tam da hafta ortası. Boydan boya süsler tezgahlar her yanı. Saat kulesini es geçmeyelim. Ortada bir saat kulesi, zamanı hatırlatan, geçen ömrü hatırlatan. Az ileri gittiğimizde tren yolunu görürüz. Rayların üzerinden geçeriz ve yeni hastaneyle karşılaşırız. Fabrikanın lojmanlarını da geçtikten sonra birçok çocuğun oyun alanı olan Abdullah Gül Parkı'na, çocukların tabiriyle Borulu Park'a varmış oluruz. Haydi kaymakamlığı falan geçelim de şelaleye gidelim bir an önce. Bir şelalemiz vardır ki sormayın gitsin. Yazın sıcağında hem sesi hem ferahlığı rahatlatır insanı. Bir an olsun huzur bulursunuz orada. Ah bir görseniz, bir bilseniz Turhal'ı. Hele bir de oradan ayrılmaya görün. İşte o zaman başlar asıl hasret. Ama benden bu kadar. Herkes Allah'a emanet.